Merhabalar değerli takipçilerim. Zülbiye'nin Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Rabbime şükürler olsun. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin. Evlerimize huzur, hanemize bereket versin. Evet değerli takipçilerim, ben zincirimi çektim ve 1 2 şöyle işledim modelimden ve sizlerle devam edeceğim inşallah. Şöyle trabzanımı işledim kenara. Şöyle anlatarak devam ediyoruz. Doladım. 3 tane atladım ve 1 2 3 4 şöyle 5 1 2 3 3 tane atladım. Şöyle battım. Bir zincir doladım ve bir tane atlayarak zinciri şöyle battım. 1 2 3 4 Bir zincir çektim. Tekrar şöyle bir tane atlayarak şöyle battım. 1 2 ve kenar. 1 2 Şöyle. Evet. Şöyle bakın işledim ve şuraya bakın, şu boşluğa fıstık yapıyoruz. 1 2 3 4 topladım, kapattım ve iki zincirle şöyle battım. Şuradan bir zincir trabzan atladım. Şöyle 2 3 zincir çektim ve şöyle battım. 2 zincir çektim ve geldim şuradaki boşluğa. 1 2 3 4 taneli imlekli fıstık topladım, kapattım. 2 zincir ve geldim buradaki beşli trabzanıma. 2 3 4 5.
Bakın şöyle 2 zincir geldim şuradaki boşluğa 1 2 3 dörtlü fıstık topladım, kapattım. 2 zincir şöyle battım. 1 2 3 zincir, tekrar şöyle battım. 2 zincir ve şuradaki fıstığımı 1 2 3 4 topladım, kapattım. Bakın bu şekilde devam ediyoruz. 2 1 2 3 4 5 1 2 şöyle fıstık yapıyoruz. 2 3 4. Evet. 1 2 3 4 4 tane trabzan, pardon. Şöyle bir tane yaptık. Bir zincir. Şöyle 1 2 3 4 bir zincir, aynı yere bir tane daha. Şöyle kenarlarına. Sonra 2 3 zincir geldim. 1 2 3 4 5 1 2 3 doladım. Şuradaki bakın boşluğa 1 bir zincir, buraya 1 2 3 4 bir zincir, 1 2 3 tane zincir ve şuradaki beşli trabzan. 2 3 4 5 1 2 3 doladım. 1 2 3 bir zincir, pardon 4 tane olacak burayı. 2 zincir ve kenar. 1 2 çevirdim şöyle. Bakın modelim görünmeye başladı. Kenar 1 2 zincir geldim. Bakın şuradaki boşluğa 1 2 3 4 topladım, kapattım. 2 zincir ve şöyle 3 zincir şöyle battım. 2 zincir, şuradaki boşluğa 1 2 3 4 topladım. 1 2 3 geldim. Tam bir yelek modeli. Yelek de olur. Yani şal da olur. Etol şal olur. Üçgen olur, süveter olur. Evet. Burada iki zincir çekeceğiz. Böyle buraya fıstık. 3 4 2 zincir. Şöyle battım. 1 2 3 zincir.
Sağa sola takılıyor. Ve bakın şöyle battım. 2 1 2 3 4 1 2, şöyle beşli trabzan. 2 3 4 5 ve fıstık. 1 2 3, şöyle battık. Çok güzel bir model. Şöyle 1 2 3 4 1 2 3. Evet. Baştan tekrar kenara örüyorum. Tekrar olacak bu. Model tekrarı. İki tane zincir çektim. Bakın şuradaki boşluğa. 1 2 3 4. Topladım, kapattım. İki tane zincir çektim. Şöyle battım. 1 2 3 zincir. Şöyle battım. 1 2, şöyle 1 2 3 4 topladım. Geldim şöyle 5 tane. 1 2 3 4 5, 2 tane zincir. Şuradaki boşluğa 1 2 3 4, 2 zincir, şöyle battım. 1 2 3, şöyle battım. 3 zincir. 1 2 3 4 1 2 1 2 3 4 5 1 2 şöyle kenar 3 4 2 zincir şöyle battım. 3 zincir şöyle hemen yanına battım. Fıstık 3 4 topladım, kapattım. 1 2 3 çevirdim şöyle kenar 1 2 3 1 2 3 zincir geldim. Şöyle bakın, bir trabzan, bir zincir. Aynı yere 4 tane trabzan, 3 4 3 tane zincir. İnanın bizim evde çıt yok. Hep etraftan gelen sesler. Üstte tadilat, yanda, dışarıda ses. 5 2 3 zincir. Şöyle bir zincir ve 4 tane trabzan, bir zincir. Evet. Devam ediyoruz. 2 zincir. Topladım, kapattım. 2 zincir. Şöyle battım. 3 zincir. Hemen şöyle battım. 2 zincir. 1 2 3 4 topladım, kapattım.
1 2 zincir, beşli trabzan, 2 3 4 5 1 2 1 2 3 4 2 zincir, şöyle battım, 2 3 1 2 2 3 4 topladım, kapattım ve kenara yaklaştık. 2 3 4 5 2. Modelim şahane arkadaşlar. Tam yelek, süveter, yani istediğinizi dilediğinizi örebilirsiniz. Evet, şöyle battım. 1 2 3 şöyle battım. Fıstığımızı yapıyoruz dörtlü. 2 3 4 1 2 3. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim şahane modelim böyle oldu. Harika. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Desteklerinizi esirgemeyin. Beğenilerinizi, aboneliklerinizi bekliyorum. Değerli takipçilerim, beni bu zamana kadar takip eden, destek veren takipçilerime sonsuz teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Kanalımda kalın.